Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün After Effects'te maskelemeyi öğreneceğiz. Hemen burada New Composition diyerek yeni bir proje oluşturalım. Üst sekmeden tarifini seçip yazımızı yazalım. Bu kadar yeterli. Hemen ortalayalım yazımızı. Şimdi maskelemenin birkaç türlüsü var. Çok çeşidi var. Biz en basitini öğreneceğiz. En basiti nedir? Buradaki yazımız seçili olmasın. Buna dikkat etmemiz lazım. Şöyle olması lazım. Yani bu şekilde olmayacak. Bu şekilde olacak. Hemen üst taraftan şekil aracını seçiyoruz. Rengimiz böyle dolgulu olacak. Stroke olmayacak. Ve hemen üst tarafın, yazımızın üst tarafına bir dikdörtgen şekli çiziyoruz. Dikdörtgen şekli çizdiğimiz zaman burada shape layer'ımız aktif olacaktır. Şimdi gözünü kapatalım. Okunu kapatalım. Dikkat etmemiz gereken nokta şu. Hemen taşıma aracını seçeyim. Shape layer üstte, yazımız altta olacak. Yazımız alttayken yazımızı işaretliyoruz. Bu şekilde işaretliyoruz. Buraya geliyoruz. Eğer bu sizde görünmüyorsa şu alttan açabilirsiniz. Şuraya tıklayarak açabilirsiniz. Burayı tıklıyorum ve buradan Shape Layer'i seçeceğim. Yalnız tabii ki yanılıp da Shape Layer'i seçip buradan yazıyı seçmeyelim. Tabii o da oluyor fakat bizim istediğimiz maskelemeyi yapmıyor tabii o. Yazımızı seçtik. Buradan Shape Layer'i seçiyoruz ve bu şekilde maskelemiş oluyoruz. Şimdi şöyle yapacağız. Hemen yazımız seçiliyken P tuşuna basalım. P tuşuna bastık. Position'ı açtık ve aşağı doğru şimdi imlecimi kaydıracağım. Yazımı kaydıracağım. Kaydırıyorum. Bakın yazım ortadan kayboldu. Yani sıfıra sıfır kaybolmuyor. Sadece Shape Layer'imin maskeledim ya. Onun şeyinde onu baz alarak böyle bir animasyon gerçekleşmiş oluyor. Mesela şunu şuraya çekelim. Şöyle bir tık atalım. Şuraya gelelim. Şöyle yukarı doğru alalım. Tıkladığımızda bakın böyle bir animasyon olmuş oldu. Basit görünebilir ama yani tüm alt band efektlerinde bu taktik uygulanıyor arkadaşlar. Şöyle yapalım şimdi bir de şunu kapatalım. Bir de ne yapalım?
Şöyle sileyim yazımı. Tamam. Shape layer'ı içeri alalım. Şöyle yapalım. Yazımız seçili değil. Yazımız seçili olursa farklı bir maske uygular. Şöyle bir maske uygular. Bu daha uzun iş. Buna daha değineceğiz yani. Bunun konusu ayrı. O yüzden bunu geri alayım. Sadece şu şekilde yapalım. Şimdi dedim ya, yazıya maskeleme yaptık. Bir de yazımızı üste alalım bakalım. Shape layer'imizi seçelim. Buradan yazıyı alalım. Bu kez Shape Layer yazımızın içinde göründü. Şöyle de yapabiliriz. Hemen gelip şuraya P harfine basalım. Demin yazımızın üstünde şey yapıyorduk. Animasyon yapıyorduk. Şimdi Shape Layer'ın üstünde animasyon yapacağız. Şöyle yaptığımızda bakın kayboldu. Yazımız şu şekilde geldi. Şöyle daha mantıklı olur. Şuna bir tık atayım. Şuraya geleyim. Şöyle gitsin. Şunlardan görünmüyor ki zaten bir şey. Bakalım şimdi. Bu şekilde oluyor. Evet. Bugün de maskelemeyi öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.